Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe ders kitabında iki konuyu beraber işleyeceğiz. Ne yapacağız? Önce Sarman Kedinin Yavruları metnini, daha sonrasında da tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Sarman Kedinin Yavruları. Sarman'ı ilk kez bahçede görmüştüm. Yeşil çimenlerin üstüne yatmıştı. Güneşleniyordu. Tüyleri sarıydı. Kuyruğu uzun ve bol tüylüydü. Kirli yüzüne bakınca anladım. O bir sokak kedisiydi. Ama onu yine de çok sevdim. Onu ikinci kez gördüğümde anne olmuştu. 6 yavrusu vardı. 4'ü kendisi gibi sarıydı. İkisi ise siyahtı. Ona yaklaşınca beni fark etti. Yeşil gözlerini açıp kapadı, sırtını okşadım. Hoşuna gitmişti. Sarı tüylü yavrulardan birini aldım. Dişlerini gösterip "Fıf" diye ses çıkardı. Ben de onu annesinin yanına bıraktım. O gün ilk iş olarak bakkala gidip süt aldım. Küçük bir tabak buldum sonra. Yavrular sütü keyifle içtiler. Kalanını da anneleri içti. Kedicikleri her sabah böyle besledim. Bana alıştılar. Onları sevmeme, onlarla oynamama izin verdiler. Evimde bir köpeğim vardı. Olmasaydı yavrularından birini alır evime götürürdüm. Çok da mutlu olurduk. Günler geçti, yavrular azaldı. En son gördüğümde 2 yavru kalmıştı. Dilerim o 4 yavruyu kedi sevenler götürmüştür. Kalan 2 yavruya ne olur bilemem. Birileri almazsa da yaşayabilirler. Yaşasınlar. Onlar ne ilk ne de son sokak kedisi olacaklar. Aziz Sivaslıoğlu'nun yazdığı bu metni arkadaşlar bir etkinliği olmadığından dolayı ben bir etkinlik hazırladım. Sizleri aşağıdaki açıklama linkine davet ediyorum. Sonraki derse hazırlık olarak beslenme çantanıza ülkemize özgü ürünler koyacağız. Şimdi de tema değerlendirme çalışmaları için İyi Vatandaş metnini okuyacağız arkadaşlar. İyi vatandaş. İyi vatandaş demek iyi insan olmak demektir. İyi insan ise önce ailesini, sonra çevresini ve ülkesini seven insandır. Sorumluluklarını bilen, kurallara uyan, aksaklıkları düzelten ve diğer insanlara örnek olan insanlara her toplumun ihtiyacı vardır. Bir toplumun ilerlemesi iyi vatandaşların sayısının artmasına bağlıdır. İyi vatandaş olmak için çok çalışmalıyız. Kurallara ve yasalara uymalıyız. Milli ve kültürel değerlerimize sahip çıkmalıyız. Büyüklerimize ve insan haklarına saygılı olmalıyız. Doğaya sahip çıkmalı, hayvanları sevmeliyiz. En önemlisi de ülkemizin kalkınması için hep birlikte çalışmalıyız.
Arkadaşlar çok güzel bir metin. Öz ve özet bir metindi. Şimdi metnin konusuna bir bakacağız. Ne anlatıyordu bize arkadaşlar? Evet, iyi insan ve iyi vatandaşın özelliklerinden bahsediyordu arkadaşlar metnin konusu. Peki nasıl iyi vatandaş olunur? İnanın o kadar çok özellik saydı ki aralarından bazılarını seçmek durumunda kaldık ama hadi bakalım söyleyelim. Büyüklere saygılı, sorumluluğunun bilincinde olur. Toplumun yararına iş yapar ve doğaya sahip çıkarsak, hayvanları seversek, ülkenin kalkınmasına çalışırsak iyi vatandaş oluruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri tamamlayınız diyor bizlere. Ne diyor? Bir cümle veriyor ve bize kendi düşüncemizi söylüyor. Bunun tek bir cevabı var mı? Hayır. Ama bağlantılı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Dostlarımızı sevmeliyiz diyor. Çünkü benim çünküm ne peki arkadaşlar? Onlar iyi ve kötü günümüzde yanımızdadırlar. Biz de onlara karşı vefalı olmalıyız. Evet, vefa önemlidir arkadaşlar. İnsanları sevmeliyiz çünkü sevgi bizim bu dünyada en çok ihtiyacımız olan en büyük şeydir. Hak edenlerden esirgemeyelim, olur mu? Evet, devam edelim arkadaşlar. Hangisi iyi insan olmanın özelliklerindendir? İşaretleyiniz diyor. Tembel bir insan mı? Hayır. Uyumlu olabilir. Saygısız? Kesinlikle hayır. Çalışkan mı? Tabii ki de olacak arkadaşlar. Peki ya sorumsuz? Saygılı? Tadından yenmez. Temiz? Kesinlikle öyle olmalı. Hoşgörülü. Hoşgörü olmasa iyi insan olmanın ne özelliği olurdu arkadaşlar? Devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerde parantez içine uygun noktalama işaretlerini koyunuz diyor. Haydi bakalım başlayalım. Ödevlerimi az önce bitirdim. Arkadaşlar bir bilgiyi duygu haber verdiyse sonuna ne getiriliyordu? Evet, nokta. Sokak hayvanlarına yiyecek verdiniz mi? Bir soru sordu değil mi? Evet, öyleyse soru işareti. Yaşasın, Fatma Nine evinde artık yalnız kalmayacak. Sevildiysem, korktuysam, ürktüysem, birisine seslendiysem ne kullanıyordum arkadaşlar? Evet, ünlem. Ahmet, Zeliha, Azra, Haydar ve Mustafa benim dostumdur diyor. Arkadaşlar Ahmet, Zeliha diye birisi yok. Demek ki bunlar farklı kişiler. Evet, eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için virgül, virgül, virgül. Evet. Gördüğümüz gibi 3 tane virgülü ard arda koyduk. Peki Musta diye bir adam var mı? Hayır. Mustafa. Demek ki satır sonuna sığmamış sözcükler. Ne yapıyorduk? Yetişiyordu o sırada kısa çizgi. Arkadaşlar şarkımızı hala dinlemediniz mi? Evet. Herkesin dilinde pelesenk olan o şarkımızı sizlerin de dinlemenizi istiyorum. Hemen yukarıda şöyle güzel bir yönlendireyim sizleri. 2 dakikada yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili küçük ama önemli bilgiler edineceksiniz bu şarkımızda. Ve en son ne dedik? Mustafa benim dostumdur. Cümle bitti mi? Bitti. Cümle bittiyse evet, nokta. Devam ediyoruz. Aşağıdaki paragraftan kelimeler seçiniz ve bunların zıt ya da eş anlamlarını yazınız diyor arkadaşlar. 5. etkinliğimizde ne diyor? Furkan tanıdığım en iyi insanlardandır. Tam tersine ne olabilir? Zıt anlamı olarak kötü diyebiliriz. Boş zamanlarında zor durumdaki insanlara yardım etmek için çok büyük gayret gösterir. Evet, çok. Çokun zıt anlamlısı ne arkadaşlar? Evet, az. Peki ya büyüğün? Evet, küçük. Peki gayret. Gayret kelimesinin arkadaşlar eş anlamlısı neydi? Evet, çaba. Bakın karışık söyledim ama şimdi dikkat edin. Yaşlı, genç, fakir, zengin demeden kimin ihtiyacı varsa ona elinden gelen yardımı yapar. Arkadaşlar yaşlı ve genç zaten birbirinin nesidir? Zıddıdır. Fakir, zengin birbirinin nesidir? Zıddıdır arkadaşlar. Evet, şimdi bunları yerleştirelim. Zıt anlamlılarda ne demiştik? İyi, kötü, zor, kolay, çok, az, büyük, küçük, yaşlı, genç, fakir ve zengin. Peki eş anlamlılarda ne vardı? Gayret, çaba, yaşlı, ihtiyar, fakir, yoksul. Farklı şeyler söylenebilir mi? Söylenebilir ama ben bunları tercih ettim arkadaşlar. Peki bir arkadaşınızın bayramını kutlayın ve bunun için aşağıdaki kartpostalı kullanın. Ben ne yaptım arkadaşlar? Sevdiklerinizle birlikte güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle iyi bayramlar diye yazmışım, böyle süslemişim güzel bir şekilde. Sizler de güzel bir şekilde süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Gelecek dersimizde sizlerle ne yapacağız? Yurdumuzun meyvelerini tanıyacağız arkadaşlar. Yurdumuzda yetişen ürünleri göreceğiz. Bir tabak isterim. Bir meyve tabağı isterim arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.